Evet, merhaba çocuklar. Ee, bugünkü konumuz sıfatlar. Sıfatlar konusunda diğer bilmemiz gereken ön adlar. Ee, evet, şöyle bir şeyden bahsedeceğiz çocuklar. Türkçe dersinde biz ortaokula artık hazırlık yapıyoruz. Yavaş yavaş ortaokula taşınıyoruz. İlkokulu düzeyini bitiriyoruz. Bizim normalde kırmızı kitaplarımızda ve yeşil kitaplarımızda olmadığı için kitaplardan çok faydalanamadım haliyle. E, sıfatlar ve ön adları bugün iyice pekiştirip hem konu hem soru çözümü yapmayı düşünüyorum. Lütfen dikkatli dinleyelim çünkü sadece ilkokul değil ortaokul kapsamında da sizi ciddi anlamda ilgilendirecek bir konu. Evet çocuklar, e, şimdi şöyle slaytımıza geçelim. Bakın sıfatlar, e, burada ne var? Mavi şemsiye. Ne geldi? Güzel kedi. Ne geldi? Yeşil koltuk. Aslında bizim bildiğimiz şey çocuklar, sıfat dediğimiz e, bildiğimiz şey ama biz bunu bugün biraz daha detaylandıracağız. Tamam mı? Artık bir, iki, üç değil de dört, beş, altı seviyesinde bu konuyu işleyeceğiz. Varlıkları veya kavramları niteleyen, onların sayılarını, bakın durumlarını, biçimlerini belirten sözcüklere ne diyormuşuz? Sıfat, ön ad diyoruz. Evet. <clears throat> Sıfatların özellikleri var. Bunlar benim için önemli. Cümle içinde sıfatlar her zaman isimlerle çocuklar yan yana yazılırlar. Yani benim sıfatım olabilmesi için sıfatın önünde bir isim olması gerekiyor. Şey önünde, yani sıfat kelimenin hemen yanında ne? İsim olacak. Anlaştık mı burayı? Bakın diyor ki pembe araba kaza yaptı. Pembe burada sıfat. Önünde bir isim var çocuklar. Cümle içinde sıfatlar her zaman isimlerle yan yana yazılır. Eğer burada isim olmasaydı pembe araba, araba demeseydim sıfatlı diyemezdim. Anlaştık mı? Evet. Bakın pembe araba geldi zaten. Sıfatlar hal eki, iyelik eki ve çoğul eki alamazlar. Bu ne demek? Yani pembe yanına hal eki alamaz. Dan, den değil mi? I, I, A, E şeklinde. İyelik eki alamaz ve çoğul eki alamaz. O zaman bir örnek verecek olursak, ihtiyar kadın geldi, ihtiyarlar geldi diyebilir miyim? Hayır. O zaman sıfat değil, farklı bir şey olur. Birazdan söylerim onu da. Bakın ihtiyar kadın geldi. İhtiyar kadınımız da bu.
Evet. Sıfat ile isim arasına herhangi bir noktalama işareti de konulamaz. Bu neye benziyor? Tıpkı ikilemelerde olduğu gibi. İkilemelerin arasına noktalama konulamadığı gibi sıfatların arasına da noktalama konulamaz. Bu bir sıfat tamlaması şeklinde kabul edilir. Ali küçük ağacın arkasındaydı. Ağaç nasıl ağaç? Küçük ağaç. Bakın küçük onu belirtmiş. Tamam. Evet, sıfatların özellikleri. Devam edelim. Bir ismi birden fazla sıfat niteleyebilir. Burası da çok önemli çünkü soruda soruyor. Diyor ki aşağıdakilerden hangisinde bir sıfat birden fazla ismi nitelemiştir? Tamam mı? Veya e, bir isim birden fazla sıfatı nitelemiştir. Bakın burası çok önemli. Çocuğunun, çocuğun minik, siyah, sürmeli gözleri vardı. Şimdi buradaki gözleri, şurası tam buraya gelmemiş. Gözleri nasıl gözler? Minik gözler. Nasıl gözler? Siyah gözler. Nasıl gözler? Sürmeli gözler çocuklar. Şimdi burada bir e, isim var değil mi? Göz bir isimdir. Göz ismini farklı farklı kelimeler nitelemiş çocuklar. Farklı farklı kelimeler niteliyor ya. Biz buradaki minik, siyah ve sürmelinin üçüne de ayrı ayrı ne diyoruz? Sıfattır diyoruz öğretmenim. Anlaştık mı? Evet. Devam edelim. Bakın çocuğun minik, siyah sürmeli gözleri var dedik. Bir de takısız, takısız isim tamlamaları var. Öğretmenim bunu bilmiyorum. Biz isim tamlamalarında isimleri anlatırken tamlamalardan bahsetmedik. Çünkü bunu nerede öğreneceğiz? Ortaokulda öğreneceğiz ama yine de ben küçük bir bahsetmek istedim. Bazen karşılaşıp e, bize dönüş yapan öğrencilerimiz oluyor. Takısız isim tamlaması çocuklar sıfattan farklı isimler grubunda yer alıyor ve önündeki ismin neyden yapıldığını belirtiyor. Mesela bir metalden olabilir, tamam mı? Demirden yapılmış olabilir. Bakın tahta masa örneği bir takısız isim tamlamasıdır. Çünkü masayı nitelememiş. Masanın neyden yapıldığını belirtmiş. Masa neyden yapılıyor? Tahtadan. O zaman tahta burada isimdir. Takısız isim tamlamasıdır. Sıfat ile lütfen birbirine karıştırmayalım. Bakın sağlam masa nasıl masa? Sağlam. Masanın sağlam olduğunun özelliğini vurguluyor mu? Evet. O zaman burada sıfat var. Masanın neyden yapıldığını vurguluyorsa burada da tahta var diyeceğiz. Tamam mı çocuklar?
Devam edelim öğretmenim. Niteleme sıfatları, bakın varlıkların biçimini, durumunu, nasıl sorusunun sorduğum niteleme sıfatından bahsediyorum. Durumunu, yapısını, rengini bildirir. Burası önemli öğretmenim. Neden? Çünkü biz niteleme sıfatlarını farklı farklı gruplar altında incelemiyoruz, tamam mı? Niteleme sıfatını çocuklar ben biçim, durum, yapı ve rengine bakıyorum. İşte biçim derken neyden yapılmış? Üçgen masa mı, yuvarlak masa mı, kare masa mı? Tamam mı? Durum derken ağlıyor mu, üzülüyor mu, gülüyor mu? Bakın bunlar da durumdur. Ee, yapısı nasıldır mesela? Yapısı farklı bir şey olabilir. Yine örnekte karşımıza çıkarsa rengini zaten hepiniz biliyorsunuz. Farklı renklerle de sıfat yapılabilecek. Birazdan örneklerimizle zaten detaylandıracağım çocuklar. Niteleme sıfatlarını bulmak için isme nasıl sorusu sorulur. Bunu hepimiz biliyoruz. Örneğin ben yeşil armutları severek yerim. Nasıl armut öğretmenim? Yeşil armut. Ama bakın bazen şu yanılgıya da düşüyor çocuklar. Çocuklar buradaki sıfatı göster diyorum. Çocuklar gidip hemen yeşil armutları gösteriyor. Bakın armut isim, yeşil sıfat. Armutu siyahla gösterdim bakın. Armut siyah çünkü burası isim, burası sıfat. Sana sıfatı göster dediğimde sen sadece yeşili yuvarlak içine alacaksın. Anlaştık mı? Evet, devam edelim. Nasıl armutlar? Yeşil armutlar. Buradaki söyledik niteleme sıfatı. Yaramaz çocuk olmak istemem olacak. Buradaki çocuk isim yaramaz. Nasıl çocuk diyorum? Yaramaz çocuk. Bakın bugün güzel havada yürüyüş yaptım. Nasıl hava? Güzel hava. Bakın görseller de bana bunları çok iyi yansıtıyor. Tamam mı? San unvan sıfatımız var. Yani ne demek istiyorsun öğretmenim? Unvan sıfatları şu. Bazen meslek isimleri, lakap ve benzeri sözcüklerle yer yön sözcükleri dışındaki sözcüklere eklenen daki, deki ekleriyle üretilmiş sözcükler niteleme sıfatı. Hem meslek isimleri, lakap, bazen san unvanları olarak soruda karşına çıkabilir. Hem de yer yön sözcüğündeki hani biz bu ki'leri anlatırken hatırlayın ne demiştik? Sıfat yapan ki. O nereden geliyor? İşte bu sıfat olduğu için daki deki diyor ya bakın yer yön sözcükleri dışındaki sözcükleri eklenen daki deki ekleriyle üretilmiş sözcükler de niteleme sıfatıdır. Anlamadım öğretmenim. Hemen bir örnekle pekiştirelim. Doktor Ali Bey hastaneye geldi diyor değil mi? Doktor Bey, buradaki doktor bey Ünvan sıfatı anlamında kullanılabiliyor. Buraya da lütfen dikkat edelim. San sıfatı. Duvardaki saat durmuş. Bakın ben ki sıfatlı, sıfat yapan ki'leri çok anlatmıştım. Etrafına bak, panodaki e, resim değil mi? Duvardaki çivi, masadaki kalem. Etrafına bak, örnekleri çoğalt demiştim ki'leri anlatırken. Duvardaki saatte gördüğünüz gibi neymiş duvardaki? Bakın san sıfatı olarak görülebiliyormuş. Anlaştık? Sıfat olduğunu bil. San sıfatı olması sana çok sorularda karşına çıkabileceğini e, sanmıyorum. Ama sıfat olduğunu bilmen gerekiyor. Gelelim. Burası önemli çocuklar. Niteleme sıfatını çok iyi anladık mı? Evet. Ee, niteleme sıfatlarında nasıl, rengini, nasıl sorusunu soruyorum. Rengini, durumunu, biçimini, yapısını belirttiğini biliyorum. Şimdi belirtme sıfatları çocuklar, burası da önemli. Bakın şimdi belirtme sıfatlarını ben nitelemede böyle bir şey yok. Hani gruplara ayırmıyorum. Ama belirtme sıfatlarında dörde ayırıyorum çocuklar. Tamam? Nite, nitelemeyi tekrar söylüyorum. Sadece nasıl sorusunu sorun, rengine, biçimine, yapısına, durumuna bakın. Ama belirtme sıfatında ayrı ayrı yerlere bakmak zorundayım. İşaret sıfatım var, soru sıfatım var, belgisiz sıfatım var ve sayı sıfatım var çocuklar. Bunların ne demek olduğunu tek tek iş, işleyeceğim şimdi. İşaret sıfatlarına bakalım. Varlıkları işaret yoluyla belirten sıfatlardır. İşaret ederek, göstererek belirtiyorsa biz buna sıfat diyeceğiz. Ama en önemli şartım sıfat olabilmesinin en önemli şartı ne? Önünde isim olması gerekiyor. Adı üstünde. Sıfatın diğer adı neydi? Ön ad. Adın önüne gelmiş. Bakın bazı şeyleri hani kafanızda kurgulayın, olur mu? Ön ad derken şurayı hemen bir temizleyelim. Adın önüne gelmesi, kelimenin anlamından da biz bunu çıkarabiliyoruz, tamam mı? Evet, bakın. Ön ad. Kalemimiz bitmiş. Ön ad. Adın önünde olduğu için ben buna sıfat diyorum. Bakın hem sıfat hem ön ad. Nereden anlıyorum? Adın önünde bir isim var. Buradan hani sıfatın önünde bir isim var. O şekilde hafızalarda kalabilir. Çocuklar öğrenin de kendiniz şifre oluşturun, işte e, kurgulayın, kafanızdan ayar, e, ayar verin ama bir şekilde öğrenin, tamam mı? Evet. Şimdi işaret sıfatlarına ne dedik? Varlıkları işaret yoluyla belirten sıfatlardır dedim.
Şu bu o, şu bu o. Hatırlıyor muyuz? Evet, şu bu o. Öteki beriki, şuradaki, oradaki, buradaki. Bakın bu tarz ifadeler ne? Hep soru yönelten, e, özür dilerim, işaret belirten ifadeler, öyle değil mi? Bu, şu, o. Öteki, beriki, şuradaki, oradaki, buradaki. Öğretmenim işaret sıfatları hal, çoğul ve iyelik ekleri almazlar. Burası önemli. Neden? Çünkü çocuklar sıfat, işaret sıfatı hal eki alırsa veya çoğul veya iyelik eki alırsa o zaman sıfat olmaktan çıkar, zamir olur çocuklar. Bakın, eğer bu eklerden uygun olanı alırlarsa işaret zamiri olur. Zamirler konusunda da ben size bunu anlatacağım. İsimleri bitirdik, sıfatları bitiriyoruz. Zamirler konusunda da anlatacağım. Orada da işaret zamiri var çocuklar. Ama sen şu ev dersen sıfat, şunu ver dersen zamir. Çünkü neden? Bakın e, ismi yuttum. İsmi yutarsam ne olur? Zamir. Oradan oraya geçmeyelim çocuklar. Tamam, kafamız karışmasın. İşaret sıfatları örneklerine bakalım. Bu kalem çok güzel. Bakın bu kalem. Önünde isim varsa bu nedir? İşaret sıfatı. Kalemi gördüm. O silgi senin mi? İşaret sıfatı. O da işaret sıfatıydı. Bu da silgi. Evet. O eşyalar temizlenmedi. O eşyalar, bakın buradaki eşyalar temizlenmedi. Eğer ben onlar temizlenmedi deseydim, eşyaları kapatsaydım, o zaman da işaret zamiri olacaktı. Anlaştık mı? Evet. Şu kedi eve girmek istiyor. Bakın şu kedi çocuklar. İşaret sıfatı. Kediye bakalım. Evet. Belgisiz sıfatlarımız var. Yoruldunuz farkındayım çocuklar. Birazdan ara vereceğim. Sonra kaldığımız yerden konumuzu tamamlayacağız. Akabinde de birkaç tane soru çözerek bugün sıfatları çok çok iyi anlamış olacağız, tamam mı? Bir de belgisiz sıfatları anlatalım, hemen ara verelim. Belgisiz sıfatlarda bilmen gereken, bakın, belgisiz, belirsiz, belgisiz, belirsiz. Ben ne dedim az evvel? Kafanda kalsın da nasıl kalıyorsa kalsın, tamam mı? Sen yeter ki kendine bunu uyarlayabil. Belgisiz, belirsiz. Yani ne demek istiyorsun öğretmenim? Kim ya da kaç sorularına tam olarak yanıt alınamaz. O zaman öğretmenim tam olarak ben yanıt alamıyorsam bu belgisiz sıfat örneğidir. Tamam mı? Belirsizdir yani. Ne kadar olduğu belli değildir. Bakın örneklerimizde daha net göreceğiz. Bir, biraz, bu kelimeler de çok önemli. Birkaç, bazı, bir takım, Bütün, her, her biri. Bakın görüyor musunuz? Çok, az, tüm. Bu kelimeler belgisiz sıfat yapacak kelimelerim benim. Belgisiz sıfatlar hal ve çoğul eki, iyelik eki almazlar. Neden? Alamazlar. Alırlarsa ne olur çocuklar? Onlar da zamir olur. Çocuklar kısa bir ara verelim. Aranın ardından tekrar görüşelim. Hoşçakalın.